on bir ayın sultanı geliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Bir Ramazan mesajı alalım sizden.
Ramazan bayramı inşallah milletimize birlik, beraberlik, esenlik getirsin. Bu vesileyle deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza bir daha Allah'tan yardım diliyorum. Vefat edenlere Allah rahmet etsin, kalanlara Allah sabır versin, yaralılara şifa diliyorum. İnşallah gelen Ramazan geçen Ramazan'dan daha güzel olur. Hep böyle mutluluk, huzur olur diyorum.
Rahmet, mağfiret ayıdır. İnşallah tüm İslam alemi için hayırlara vesile olur inşallah. Hep birlikte inşallah güzel bir Ramazan geçirelim.
İnşallah hayırlı olur hepimiz için. Ya Ramazan ayı inşallah daha güzel olur. Müslümanlara hayırlı olur. Güzel geçer günlerimiz.
Ne söyleyelim? Hayırlı olsun milletimize diyelim.
Teşekkürler.
Ülkemiz için mutlu, huzurlu inşallah bir ay olur. Hani herkes yardımcı olsun olmayanlara, fakirlere, hani fukaraya. Yani Ramazan ayı biliyorsunuz mübarek ay. İnşallah hepimiz için hayırlı ve uğurlu olur.
Yani ülkemize sağlıklı, huzurlu, depremzedelerden böyle uzak, durum olmayanlara yardım, yani paylaşım, devletimizin ülkemize yardım sağlaması, başka devletlerin sağladığı gibi kendi devletimiz sağlamış olsa biz bu durumu görmeyeceğiz.
Eski Maliye Bakanı'nın söylediği bir söz vardır. Hiç unutamıyorum. Ülkemizde israf önlenmiş olsa vergi toplamaya gerek kalmayacak demişti Mehmet Ali Şimşek. Her an onu düşünüyorum ve ülkemiz o kadar zengin ki yeter ki israf önlensin. İsraf ve vergiler yeteri yerinde kullandığı sürece ülkemiz on kat daha yukarıda olacaktır.
Efendim yardımlaşma ayı geliyor. Neler söyleyeceksiniz? Nerede o eski Ramazanlar diyor musunuz?
Ne?
Nerede o eski Ramazanlar diyor musunuz?
Ramazan. Az bir gün kaldı he? Ee tamam. Tamam. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun diyelim. Başka bir şey demeyeceğiz.
Tamam. Yardımlaşma ayı, paylaşma ayı.
He? He?
Fakir fukarayı unutmayacaksınız değil mi?
Unutmayacağız. Evet. <laughs> İnşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam.
Üç aylardayız. Recep ayına gireceğiz. Hepimize hayırlı olsun. Çok mutluyuz. Tabii ki yardımlaşma ayımız. Bizden mağdur olanlara tabii ki çok çok iki elimizi birden uzatmamız gerekiyor.
Nerede o eski Ramazanlar diyor muyuz?
Yok, evet onları arıyoruz. Maalesef şu an yeni nesil oruçla hiçbir ilgisi yok. Nasıl diyeyim, saygı olarak gerçekten yok. Yani biz annemizin, babamızın yanında, büyüklerimizin yanında asla ve asla abimizin bacak bacak üstüne atıp o, o kadar çok bize hak tanınmıyordu. Her şeyin bereketi vardı, mutluyduk, yuvalar yıkılmıyordu yavrum. Şimdi gidin adliyelere, hep yuvalar yıkılıyor. Çok kısa bir evlilikler sürüyor, çabucacık bir evlilikler oluyor. Ama sabır yok, saygı yok. Saygının olmadığı yerde sevgi hiç olmaz. Saygım olmayan insana zaten sevgimi vermem, göstermem.
Hayırlı olsun dediğim.
Sultanı geliyor efendim Ramazan. Paylaşma ayı, neler söyleyeceksiniz?
Sağ ol kızım.
Biz konuşmayalım bu. Konuşmayalım.
İyi kandilleriniz olsun, iyi, iyi günler. Üç ay hayırlı Ramazanlar.
Bari hayırlı Ramazanlar diyeyim.
Biz pek anlamadığımızdan böyle oluyor işte. <laughs>
Yani biliyorsunuz bir deprem felaketi yaşadık. Mübarek Ramazan ayının ülkemiz genelinde hayırlara vesile olmasını, depremden etkilenen vatandaşlarımız için güzel haberlere vesile olmasını, vatanımız ve milletimiz için gayet güzel haberlere vesile olmasını ve de mübarek ayın ülkemize güzel günleri görmemize vesile olmasını diliyorum. Temennim bu yönde.
Yardımlaşma ayı neler söyleyeceksiniz?
Yardımlaşma ayıysa o zaman yardım edilecek ilk hedef deprem bölgesindeki depremzedeler olmalı. Onlar için Ramazan'da da kampanyalar, yardım kampanyaları kurulabilir. Bu şekilde.